Bırak oğlum ayağını çocuğu.
Bırak oğlum çeksin bakayım.
Ha, kandırdı.
Al al
Hı, al al
Al al al
al.
topu al oğlum.
Al al.
al oğlum al.
Al sen de açaklarsın al.
O da babasına şikayet ediyor yalnız.
Al.
Aldı topu diyor.
Al.
Hı. Oğlum niye bırakıyorsun?
Kaçır kaç. O atıyor ona. Oynamak istiyor. Biz öyle oynuyoruz onunla beraber.
Bak bak babasına bakıyor Umut. Heh.
O atmıyor diyor. <laughs> Elinden al.
Verme oğlum, bırakma, verme.
Söküp alıyor elinden ha. <laughs>
Verme topu. Al sen de topu, al topu.
Al.
Al. Al oğlum topu. Al ondan.
Al.
Al topu Doruk'tan.
Al Umut.
Al çek. Heh. Aferin. Verme verme verme.
Hemen bırakıyor. <laughs> Hemen bırakıyor.
Ha, Umut
Sinirlenme.
Sinirlenme oğlum, al al.
sinirleniyor bak bak.
<laughs> Al topu oğlum hadi. Al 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 al. Ha. Verme topu tamam.
Sakla.
Bizde sakla topu hadi. Heh, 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 heh.
Ha Allah. Ne yaptın onu?
Arkasına saklıyor bir de.
Sakla sakla, kaçır kaçır.
Verme oğlum.
Sakla sakla sakla.
Al oğlum al al topunu al bak al al.
Umut'un surata bak, çok çok sinirlendi.
Al al.
Bak tut tut.
Al al bak orada. Top orada Umut kap.
Ne oldu oğlum? Aldı mı topunu?
Al oğlum orada top.
Burada burada al al oğlum al.
Verme verme oğlum, verme oğlum.
Verme verme.
<laughs>
Al al.
Ne oldu oğlum? Aldı mı?
Al al.
Aldı mı? Al sen al oğlum topunu al.
Surata bak.
Al oğlum topunu sen al. Sen al sen al. Al oğlum.
Al topunu al.
Sen bakma onun boyuna. Çek sen, bırakmasan alamaz senden. Bırakma sen.
Korkuyorum ama.